Önemli bir platform olduğunu düşünüyorum. E, finalin İstanbul'da olması, böyle bir etkinliğin İstanbul'da olması çok çok önemli. E, bir, bir tarafımız seviniyor, benim kendi adıma mutluyum ama diğer taraftan da e, bir e, Türk takımının bu, burada yer alması biraz üzücü. E, ama e, milli takımdan arkadaşlarımız var. Umarım onlar çok iyi performans gösterir. Umarım e, yıllar sonra veya ilk defa bir e, Türk e, oyuncusu, inşallah gelecek yıllar bir Türk takımı bu e, platformda ciddi şekilde e, çok iyi performans gösterir ve e, kazanma fırsatı elde edebilir. E, bugün tadını çıkartmaya çalışıyorum ama e, genel manada e, Türk futbolunun e, hedefi tekrar e, her yıl bu platformda yer alması, Türk kardeşlerimizin, oyuncularımızın burada e, yer göstermesi, performans göstermesi. Çünkü ben kalpten inanıyorum. Bizim kardeşlerimiz burada olmaya hak ediyor. Biz onlara daha iyi şartlar, daha iyi bir eğitim ve e, daha büyük destekler verirsek e, sadece oyuncularımız değil, kulüplerimiz de inşallah e, buralarda yer alacak ve sadece yer almayacak, İnşallah çok çok da başarılı olacağız. O grup evet çok ilginç bir grup, zor bir grup. E, kader diyelim. E, milli takım sorumlusu e, e, olarak o maçları tabii ki ayrı bir bizim için önemli olacaktır. E, takip edeceğiz arkadaşlarımızı. E, dediğim gibi umarım e, çok iyi performans gösterirler kendi kulüplerinde. Umarım en kısa zamanda da bir e, Türk oyuncusu, bir Türk takımı e, bu platformda e, hiç kimsenin başaramadığı bir başarıya imza atar. Ben teşekkür ederim. Yani tabii ki bunu e, saklamama gerek yok. Ben e, küçükten itibaren Bayern Münih taraftarıyım. Bayern Münih'i bu finalde görmek e, benim için e, e, çok güzel, hoş olur. Ama tekrarlıyorum, bir Türk kardeşimizi burada finalde görmek, belki kupayı sonra kaldırması, e, bu herhalde e, Türk halkının arzusudur, isteğidir. Onun için Hangisi olacak bakalım. Ya bütün gruplar zor. Yani baktığınızda evet isim olarak, e, e, tarihi olarak en zor grup o gözüküyor. E, hiçbir sorumlu e, kulüp sahibi özellikle Bayern Münih'te bunun adına sevinmemiştir. Ama başarılı olmak istiyorsanız, kupayı kazanmak istiyorsanız bu yollardan geçmeniz gerekiyor. Diğer taraftan Manchester City, Sevilla e, e, grubu da çok güçlü bir grup. E, futbol güzel tarihler yazıyor. Bayern Münih'te Lewandowski ile karşılaşması, Dortmund'u da Erling Haaland'la tekrar bir araya gelmesi zaten futbolu hoş kılan, güzel kılan e, konulardan biri de budur. İyi akşamlar arkadaşlar.